Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ara kısmını yaparak hazırladım. Bir tanesini daha birlikte yaparak tamamlayalım arkadaşlar. İki tane zürafa yaparak başlıyorum. 2. Hemen baştaki zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batıp tepesine düğüm atıyorum. Bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya iniyorum. Ara kısmı bu şekilde devam ediyor. Ben burada model olduğu için 5 tane yaptım arkadaşlar. Dilerseniz bunu 7-9 şeklinde de artırabilirsiniz. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Dilerseniz ipinizi kesmeden de devam edebilirsiniz. Şimdi modelimizi hemen uygulamaya başlayalım. Ara kısmını tamamladıktan sonra 4 tane zürafa bırakıyorum. 5. zürafaya batarak ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koydum. Birazcık da uzun koyuyorum ki dağımızı oluştururken arasında kalacak arkadaşlar bu ipimiz. Hem sökülme ihtimalini ortadan kaldırmış oluyoruz. Hem de zürafasını yaparken sanki daha yapılmış şeklinde gözüküyor. Bu şekilde daha hoş gözüküyor arkadaşlar. Tabi seçim sizin. Dilerseniz diğer taraftan da düğüm atarak başlayabilirsiniz. Şimdi buraya 4 tane zürafa yaparak başlıyorum. 1, 2, 3, ve 4. 4 tane zürafamı yaptım. Hemen baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Bir sonraki zürafaya battım. Sondaki zürafaya battım. Zürafa sayım 3 tane kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batarak geri döndüm. 2 tane zürafam kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batarak geri dönüyorum. Hemen bir sonraki zürafama batarak buradan hemen yuvamı oluşturuyorum. Bu büyüklükte buraya bir yuva yaptım. Şimdi yuvamın içine batıp buradan geri dönüyorum. Evet. 2 tane zürafa yaparak hemen yaprağımı yapmaya başlıyorum. 1 ve 2. Hemen baştaki zürafama batıp buradan geri dönüyorum. Artırma tekniğimizi uyguluyoruz burada. Baştaki zürafaya tekrar batarak hemen artırmamı yapıyorum. Bir sonraki zürafaya battım. Aynı zürafaya tekrar batarak yine sonda artırma yapıyorum. Baştaki zürafaya batıp Buradan geri dönüyorum. Başından ve sonundan artırma yaparak zürafa sayım 5 tane oluncaya kadar aynı işlemi tekrarlayacağım. Zürafa sayım 5 tane oluncaya kadar artırmamı yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi baştaki zürafaya tekrar batarak buradan geri dönüyorum. Baştaki zürafaya tekrar batıyorum ve kenarına pırpır yapıyorum. Artık burada artırma yapmıyoruz, eksiltmeye başlıyoruz. Bir sonraki zürafaya battım. Artırma yapmadan hemen bir sonraki zürafaya battım. Sırasıyla her bir zürafaya batarak zürafa yapmaya devam ediyorum. Sondaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya tekrar batmıyorum. Şimdi 4 tane zürafam kaldı. Baştaki zürafaya batarak tekrar buradan geri döndüm. Tekrar baştaki zürafaya batarak hemen buraya pırpırımı yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya battım. 3 tane zürafam kaldı. Bu şekilde zürafa sayım bir tane kalıncaya kadar eksilterek tamamlayacağım. Zürafa sayım bir tane kalıncaya kadar eksilterek tamamladım arkadaşlar. Son zürafamı yaptıktan sonra geriye dönerek üzerine pırpırımı yapıp ipimi kopardım. Kenarında 5 tane de pırpırım oldu. Şimdi sap kısmını yapacağız. Hemen buraya düğümümü atarak başlıyorum. 2 tane zürafa yapıyorum. Hemen baştaki zürafaya batarak buradan geri dönüyorum.
Hemen yanındaki zürafaya batarak buraya birinci zürafamı yapıyorum. Tekrar aynı zürafaya batıp zürafa yapıyorum. Buradan tekrar baştaki zürafaya batarak geri dönüyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Aynı zürafaya tekrar batarak artırma yapıyorum. İkinci zürafamı yapıyorum. Bu şekilde 3 sıra oldu arkadaşlar. Toplamda 6 sıra yapacağım. Diğerlerini de yapıp tamamlayacağım. 6 sıra yaparak tamamladım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi hemen bir alttaki zürafaya batarak buradan sırasıyla her bir zürafaya batıp aşağıya iniyorum. Dilerseniz burada ipinizi koparabilir. Tekrar aşağıdan ikinci sapını yapmak için başlayabilirsiniz. Ben ipimi koparmadan devam etmek istediğim için sırasıyla her bir zürafaya batıp aşağıya iniyorum. Hemen yuvamın içine battım. Bu şekilde birinci sapımı oluşturmuş oldum. Şimdi hemen ikincisini yapıyorum. İki tane zürafayla başlıyorum yine. 6 sıra yapacağım. Yine ikincisinde artırma yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde birincisini yapmış olduğum gibi ikincisini de yaparak tamamlayacağım. İkincisini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi diğer yaprağımı yapmak için yuvamın içine batarak hemen düğümün yanına gelecek şekilde bu şekilde düğümümü attım. Ters yüzünden yapacağım. Çünkü pırpırların kenara gelmesini istiyorum. Bundan dolayı da ters yüzünü çevirdim. İki tane zürafa yaparak başlıyorum.
Bu şekilde iki tane zürafa ile başladım. 5 tane oluncaya kadar artıracağım. Daha sonra da eksilterek tamamlayacağım arkadaşlar. Birinci yaprağımı yapmış olduğum gibi ikincisini de yapıp tamamlayacağım. İkinci yaprağımı da yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizi üzerine koymaya başlayalım. Hemen baştaki zürafama batarak buraya düğümümü atıyorum. Hemen aşağıya dönmüş olduğum bu zürafaya batıyorum. Aradaki zürafayı bırakıyorum. Buraya bir yuva yapıyorum. Bu büyüklükte buraya bir yuva yaptım. Şimdi yuvamın içine batıp buradan geri dönüyorum. Şimdi buraya pırpırımı yapmaya başlıyorum. Bu şekilde birinci pırpırımı yaptım. Tekrar batıyorum. Hemen ikinci pırpırımı yaptım. Tekrar battım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Toplamda buraya 10 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Diğerlerini de yapıp tamamlayacağım. Pırpırlarımı yaparak tamamladım arkadaşlar. 10 tane pırpırımı yaptıktan sonra ipimi kopardım. Yine ikincisini de aynı şekilde yaparak hazırladım. Şimdi hemen baştaki pırpırıma batarak ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koydum. Hemen buraya düğümümü attım. İpim bu arada zürafa yaparken arasında kalacak. Hemen bir sonraki pırpırıma batarak buraya zürafa yapıyorum. 5 tane pırpırımı kullanarak üzerine 4 tane zürafa yapıyorum. 2, 3 ve 4. Bu şekilde üzerine 4 tane zürafamı yaptım. Baştaki zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Hemen bir sonraki zürafaya battım. Her sırada bir tane zürafa sayımız eksilecek. Sondaki zürafama battım. Zürafa sayım 3 tane kaldı. Baştaki zürafaya batarak geri döndüm. Bir sonraki zürafaya battım. Sondaki zürafaya battım. 2 tane zürafam kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batarak geri döndüm. Hemen yanındaki zürafaya battım. Tekrar geri dönerek tepesine düğümümü attım. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Buradaki fazla olan ipimi de kesiyorum. Aynı şekilde şimdi diğerlerini yapacağım. Hemen bir sonraki 6. zürafam oluyor arkadaşlar. 5 tane de bu tarafta kaldı. 6. zürafama batıyorum. Başta yapmış olduğum gibi ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyarak buraya düğümümü attım. Yine burada yapmış olduğum gibi diğerlerini de yapıp tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi üzerine hemen kontrol geçeceğiz. Dilerseniz alttaki açık tondaki renkten de geçebilirsiniz. Ben aynı tondan geçeceğim. Hemen pırpırıma batarak buraya düğümümü atıyorum. Her bir zürafaya batıp üzerine zürafa yapıyorum.
En tepedeki zürafama battım. Tepedeki zürafama tekrar batıyorum. Düğüm tam ortada kalacak arkadaşlar. Üzerine zürafamı yaptım. Bu şekilde. Hemen bir alttaki zürafaya batıp devam ediyorum. Pırpırıma batıyorum. Bu şekilde birincisini tamamlamış oldum. Şimdi hemen diğerinin ilk pırpırına batıyorum. Ama arasında açıklık bırakmadan buraya düğümümü atıyorum. Arasında hiç açıklık bırakmadım. Sırasıyla aynı işlemi tekrarlıyorum. En tepedeki zürafama battım. Tepedeki zürafama tekrar batıyorum. Düğümüm tam ortada olacak şekilde buraya zürafamı yaptım. Hemen aşağıya iniyorum. Pırpırıma batıyorum. Bu şekilde üzerini tamamlamış oldum. Burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Diğerini de aynı şekilde yapıp tamamlayacağım. Diğerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Hemen ara kısmında yapıp tamamlayalım. En alttaki zürafam değil bir üstteki, yani yukarıdan aşağıya doğru saydığımda dördüncü zürafama batıyorum. Hemen buraya düğümümü atıyorum. Aynı şekilde buradan bir tane bırakıyorum, ikincisine batıyorum. Yine yukarıdan saydığımızda dördüncü zürafa oluyor. Bu şekilde buraya bir yuva yaptım. Şimdi yuvamın içine batıp buradan geri dönüyorum. Buraya iki tane zürafa yapıyorum.
Baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Hemen bir sonraki zürafaya batıp zürafamı yaptım. Zürafamın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Burada hemen ipimi kestim. Şimdi tekrar buraya batıyorum. Ortasına sarı koyacağım. Bundan dolayı da ortasında biraz boşluk bırakarak sağ tarafa doğru bu şekilde düğümümü atarak başladım. Aynı işlemi buraya da uyguluyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batıp tepesine düğüm atarak tamamlıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde yapıp tamamlayacağım. Diğerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi elime sarı iplik aldım. Hemen ortasındakilerini de yapıp tamamlayalım. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Hemen yanındaki zürafaya batarak üzerine zürafa yapıyorum. Zürafama batıp tepesine düğüm atıyorum.
Hemen burada iplerimi kestim. Ortası da bu şekilde tamam oldu. Bir de şu orta kısmında pırpırlarımız var. Arasında bırakmış olduğumuz zürafaya batarak hemen buraya düğümümü atıyorum. Dilerseniz katlayarak daha kolay çalışabilirsiniz. Buraya da 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen burada iplerimi kesiyorum. Oyamı kaldırıyorum. Diğerini de aynı şekilde yapıp tamamlayacağım. Diğerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.